Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir kitap ayracı yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bu kitap ayracı videosunu bir tane çekmiştim ama o değişik bir şekildeydi. Bu sefer farklı bir tane yapacağız. Hadi o zaman gelin videomuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben telefonu farklı bir şekilde tutuyorum. Çünkü şarjda arkadaşlar. O yüzden hareketlerim böyle ters falan olabilir. Ama siz anlarsınız diye düşünüyorum ve hemen videomuza geçelim. Ama ilk önce malzemeleri <laughs> söylemem gerek. Her zamanki gibi bir kağıt, kalem, silgi, makas, boya kalemleri. Arkadaşlar eğer lazım olursa cetvel alabilirsiniz. Hadi o zaman hemen videomuza başlayalım. Başladık da etkinliğe başlayalım. Evet, şimdi ben bu kağıdı küçültüp geliyorum. Ya da küçültmeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar ilk önce kağıdı alıp katlıyoruz. Şöyle ben küçük bir şekilde kestim ve katlıyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle katladım. Katladım arkadaşlar. Şimdi şöyle kitap ayracı şekli çizeceğiz. Ben şöyle çiziyorum. Ben farklı çizebilirim. Siz de farklı çizebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen çizebilirsiniz. Şöyle ama ben farklı bir şekilde çizeceğim. Evet, şurası birazcık kötü oldu. Ben burayı düzelteyim hemen. Benimkisi böyle oldu. Siz daha güzel yapabilirsiniz. Şimdi bunu keseceğiz. Evet, mükemmel kestim. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yapıştırıcıya da ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar bunları birbirine yapıştıracağız. Hadi gelin yapıştıralım. Siz altına bir şey koyarak da yapıştırabilirsiniz. Çünkü belki yapıştırıcı şöyle altlara falan sürülebilir. Arkadaşlar biliyorsunuz ben tam kesemiyorum. O yüzden şurada fazlalıklar kaldı. Sizde de <clears throat> kalıyorsa kesebilirsiniz. Evet, kestik. Şöyle bir şey oldu. Bu arada bunu kapatmayı unutmayalım. Yoksa kurur falan daha kullanamayız. Şimdi arkadaşlar bunun istediğiniz tarafına bir resim çizeceğiz. Resim derken yani böyle ya kitabınıza uygun bir şey ya da böyle çiçekli böcekli falan bir şeyler.
Ben altına kağıt koyup çizeceğim. Aslında ilk önce bunu kesmeden önce çizecektim. Yanlış yaptım. Ama siz altına bir kağıt koyup da çizebilirsiniz. Ben hemen kağıdımdan bir parça koparayım. Şöyle bundan <laughs> küçük bir kağıt. Ama arkadaşlar kareyi şöyle yapıp da böyle yapabilirsiniz. Böyle daha iyi olur bence. Şimdi hızlandırmayla çiziyoruz. Bu arada arkadaşlar buralarında çizikler falan kalırsa şöyle silebilirsiniz. Evet, şöyle çizdim. Şimdi sıra boyamada. Tada! Şimdi yıldızları boyama vakti. Fosforlu kalemle boyayacağım. Tada! Tabii her gün dediğim gibi isterseniz arkasında yapabilirsiniz. Ben buraya Ayraç, Zeynep Duman falan yazmak istiyorum. Ama üç boyutlu. Tada! Şimdi şu üç boyutlu şeylerini yapacağım, boyayacağım. Yaptım. Siz isterseniz şu beyaz yeri boyayabilirsiniz. Ben de boyayayım ya. Tada. Şimdi deneyelim.
Bu ne kötü şans dedirten bir kazanın görüntüleri var şimdi sırada. Yoldan geçen beton mikserinin hortumu patladı. Basınçla fışkıran harç markete giren. Genç kadın merdivene geldiğinde yoldan tıpkı bu şekilde beton mikseri geçiyordu. O beton mikserinin
Görüşürüz.